Üstünüzü arıyorlar.
میری میری خونه یا میای کجا می‌خوای بری؟
Şimdi akşam oldu, nereye geldik biliyor musunuz? Burada bir tane dağ var. İsmi Hızır Dağı ve bu Hızır Dağı'nın tepesinde de Hızır Nabi isimli bir cami var.
اگه میری خونه شام بخوری بس.
Oraya geldik şu anda. Şöyle bir ortamdayız. Arkadaşlarım şu tarafta. Yanında kaldım aile yani. Cami de dağın tepesinde şurada. Şuradan merdivenler var. Biz bu taraftan çıkmaya başlayacağız şimdi. Şurada böyle bir market var. Burada yine bir şeyler satın alabileceğiniz bir market var. Kafe tarzı bir yer var. Bayağı kalabalık bir yer. İnsanlar akşamları camiyi ziyaret etmeye geliyorlar. Hı hı. Şu taraftan çıkacağız.
خب من میرم، این می‌خواد بره.
Ha, hı?
نه سخت نیست. آره اگه بشو ببینم اینجا.
Onlara biraz yüksek geldi de. If you don't want, we, we, we can look from here.
No, no. I want, I want.
Okay then. Arkadaşlar bir de şimdi bak söyleyemeyeceğim onların yanlarında anlamasınlar diye de kısık sesle söyleyeyim. İran'da bir kültür var, tamam mı? Buna taarruf kültürü deniyor. Ve hemen hemen her şeyde gözlemlediğim kadarıyla hemen hemen her şeyde bunu kullanıyorlar. Bu şu demek oluyor. Hani bir şeye hı, bunu hemen hemen her şeyde yapıyorlar gözlemlediğime göre.
Do you want to?
Şöyle ki e, nasıl desem ısrara benziyor aslında e, ya da nasıl desem e, hani biri size bir şey soruyor mesela, siz e, tamam olur demek yerine yok ya hayır olmaz falan diyorsunuz. Hani böyle birazcık e, çekingen davranıyorsunuz. Karşınızdaki olmaz ya olur olur falan diye size böyle ısrar ediyor. Siz biraz ıkmık yapıyorsunuz, ondan sonra kabul ediyorsunuz. Buna işte <laughs> şimdi neyse sonra anlatacağım bu şeyi.
میام.
Hmm.
نه نمیام. یه چند دیگه هفت صبح تا هفت شب.
Az önce bahsettiğim konuya devam edeyim. Yani böyle bir kültür var arkadaşlar. Hatta benim Tebriz'deki ilk videomda bir yorum gelmişti bana. O videoda bana Bir tane adam hediye etmek istiyor. Ben ona gerçekten ısrar ediyorum yani. Siz bunu satıyorsunuz. Olmaz öyle şey, hediye olmaz falan diye ama yani gerçekten bir sekiz dokuz, hani belki de on kez ısrar etmişimdir. Ama o yok yok olmaz falan dedi. Ben de en son dedim ki tamam yani o zaman teşekkür ederim dedim. Aldım. Para vermeden geçtim. Biri altına yorum yaptı. Adamın işte taarruf yaptığını söyledi. Bilemiyorum. <laughs> O yüzden şimdi çok kafam karışıyor biraz. İnsanlar bana evet dediğinde bunu taarruftan mı, hayır dediğinde başka bir şeyden mi dediğini ben anlamıyorum.
Wait a few minutes.
Okay, ah sorry. <laughs> Biraz yüksek. O yüzden dinlene dinlene çıkmak gerekiyor. Ben biraz direkt bir insanım. Yani gerçekten bir şey istiyorsam istiyorumdur, istemiyorsam da istemiyorumdur. İstemediğim bir şeye istiyorum demem, istediğim bir şeye de yok ya istemiyorum demem yani. It's okay. It's closed and we can sit here. Hmm? Taruf.
I want to go. <laughs>
<laughs> Don't don't taruf.
Yes.
Okay. We can sit here bak.
Zahra is older than me.
Ah, okay. Okay. Let's let's go there.
She gets tired so early. Uh, I haven't come here for a long time, uh, and I want to go up now.
Ha. Hmm.
Uh, if you want to go up, you can go up, huh? Do you want?
Uh, no, uh, <laughs> I'm asking to you, like, if you want, I can, but if you don't, it doesn't matter, I can.
No, no. No. <laughs> Take some rest and then <laughs> no, no.
Aa, tarif işte budur yani bu.
And then we keep
Kimse istediğini söylemiyor. Bana fark etmiyor yani. Tamam, yavaş yavaş, slow slow.
we can we can take
Yeah, slow slow.
a slow. We can take some rest.
Ta dağın tepesine cami. Bir e, aşağıdan yukarıya böyle bir asansör sistemi de yok. Muhtemelen mantık camiye çıkana kadar hani birazcık çaba sarf etmek. E, yorularak camiye ulaşmak. İnsanlar burada piknik yapıyorlar. Yani örtülerini getirmişler, yiyeceklerini getirmişler. Burada da Qom City.
آره home city.
<laughs> Qom City. Hiçbir şey görünmüyor ama. Uh.
Are you tired? Huh? We can rest, yes. Okay. Okay. Gelmek üzereyiz. Bu arada cidden çok dik bir e, yokuş yani bu. Yollar görünmüyor bile, ışıklandırma da yok. Ben flash tutuyorum şu an. Geldik şimdi sonunda. Yola bakın. Şuradan sonrası bozuk biraz. Bu acaba eski yıllarda nasıldı bu yol? Hep böyle kayalıkmış. Gerçekten insanlar camiye gelmek için <laughs> badirelerden atlıyormuş yani. Herkes nefes nefese kaldı. Hı? It's open. Haha. Cami açıkmış burada insanlar. Bakın burada e, yemek kaynatıyorlar. Yarın e, inançları için önemli bir gün. O yüzden burada yemek kaynatıyorlar.
You like to drink some water?
Ve burada da böyle bir çeşme. Hurma, çay. Hı. Bakın küçük çocuğa. Hmm. Herkes gelip bir karıştırıp gidiyor. Bakın fotoğraf çekiliyorlar. Kutsal bir gün için kutsal bir yemek. Hı? No, it's okay. Hello. Hı?
می‌خواید فیلم بگیرم؟
Olur.
بالا الان.
This is Halim.
یا اون زیره برو.
Halim.
اما یه تنفر باید با کنی.
Halim. Here you are.
Thank you. Memnun.
Uh, people pray here.
Hmm. Hı hı. This is so beautiful. Çok güzel görünüyor şehir ya. Şuradan başladık yürümeye. Şu arabaların olduğu yerden. Buradan yürüdük merdivenlerden. Şöyle çıktık geldik. Bence bir ibadet yeri için gerçekten güzel bir manzarası var.
I wanted to s- uh, to say
Güzel bir ibadethane, güzel bir manzarada, güzel bir alanda. Yani inançlı insanlar için şöyle düşünün. Çevrede e, bu inançlarını sarsacak hiçbir şey yok aslında. Yani ya da ne bileyim ses olarak mesela gürültü olarak. Burada sadece cami var ve buraya ibadet için gelen insanlar var. Onun dışında hiçbir şey yok. Tamamen izole bir cami gibi düşünün. İnsanlar kilimlerini getirmişler. Oturup burada da yine oturup böyle manzaraya karşı oturup muhabbet ediyorlar, sohbet ediyorlar. Hı? What were you saying? You were saying something.
I don't know what to say.
<laughs> Utandı kameradan. Hmm.
تو کافه است، بله. این شکلیه.
Evet, az önce yemeğe yardım ettiğimiz arkadaş geldi. Kerbela'ya gittiğini ve oradan e, hediye getirdiğini söyledi. Kahve, coffee.
قهوه you know.
Hı hı, öyle. Bize bir tane hediye verdi. Teşekkürler.
Are you from Turkey?
Thank you. Yes, thank you.
Have a good night.
Thank you.
You're welcome.
Burada önemli bir aydalar arkadaşlar.
Yes, it's, it's tasty.
Ee, dini açıdan önemli e, günler yaşanıyor şu sıralar. O yüzden e, insanlar buradan Kerbela'ya gidiyorlar. Bunu yiyoruz. Hmm. Ha, kahveli şeker. Kahveli şeker bu. Ben bunu normal kahve çekirdeği sanmıştım. Hı? Aha.
نه این اینه ببین.
Okay.
Okay.
Şimdi çok büyük bir camiye geldik. Ha, okay. Şimdi çok büyük bir camiye geldik. Buraya da bu e, üstümüze giydiğimiz, buna çador diyorlar. Çadordan verdiler. Bunu giyerek girebiliyorsunuz. Yoksa giremiyorsunuz. Buraya girerken bir de üstünüzü arıyorlar. Yani ben genelde seyahat ettiğim için küçük çantamda hep bıçak taşıyorum aslında bir. Onu fark etmediler. Yani fark etselerdi muhtemelen içeri almayacaklardı. Çok e, böyle hani hem kılığını, kı- kılığınıza, kıyafetinize hem de üzerinizde taşıdığınız şeylere dikkat etmeniz gerekiyor buraya girerken. Ama girdik, burası Ee, nasıl desem, akşam insanlar burada dolaşmaya gelmiş gibi, yani bir park gibi bir şey olmuş. Hatta kilimlerini getirmişler, çaylarını, yiyeceklerini falan getirmişler. Oturuyorlar. Bayağı büyük bir cami. Bakın şuradan başlıyor. Şu en sağdan. Şöyle. Kameranın gördüğü en son noktaya kadar devam ediyor. İnsanlar genelde akşamları böyle dışarı çıkıyorlarmış sadece. O yüzden akşamları her yer fazlasıyla kalabalık oluyormuş. Yastığını, yorganını getirip burada yatan insanlar var. Bakın yemek yiyor insanlar, akşam yemeklerini yiyorlar. Burada uyuyanlar var. Hmm. Ha, insanlar resmen uyuyorlar burada. İlk defa böyle bir camide bulunuyorum. Bu kadar büyük, bu kadar her şeyin yapıldığı, çoluk çocuk balon oynuyor. İnsanlar yemek yiyor. Yatıyor, uyuyor. Hı? Right?
Yeah.
There are thousands of people.
Yeah. Yeah.
A lot of people here. Herkese selamlar. Bugün Kom'dayız. Ben artık Kom şehrine geldim. Kom şehri namı diğer Mollalar şehri. Çünkü Kom şehri aslında ülkenin e, dini merkezlerinden biri, dini şehirlerinden biri. Burada bir sürü medrese var. Hatta İslam devrim, devrimini yapan mollaların ve bu devrimi koruyan diğer bütün mollaların da yetiştiği şehir burası. E, bu şehire geldim çünkü burayı da görmek istedim. E, burada insanlar nasıl yaşıyor, diğer gördüğüm e, İran şehirlerinden bir tık farklı olacağını düşündüm. E, bunu da tecrübe etmek istedim.
محمد بردار.
Çocuklar yolda hayır dağıtıyorlar.
دگریه دگری.
Limonata.
آیسانا خدا خیرت بده آقا پسر. آشغالاشم جمع می‌کنم.
Ay kıyamam ya. Bu da burada çöp poşetiyle bekliyor.
دستت درد نکنه، عاقبت به خیر بشه.
یخت یخ بنداز توش آقا پسر. همه زحمت بکشی تو آب کردم.
Şimdi indik motorda. Bugün Erbein dedikleri bir e, gün. E, bu Erbein günü aslında Hazreti Hüseyin'le alakalı bir gün. Hazreti Hüseyin Muharrem ayında Kerbela'da öldüğü için şimdi bu e, bugün ise onun ölüm yıl dönümünün kırkıncı günü. O yüzden ülkede herkes hayır dağıtıyor. Herkes su dağıtıyor, yiyecek içecek dağıtıyor. Ve bugün e, milli yas, üç gün boyunca tatilleri var. üç gün boyunca milli yasları var. Şu an sokaktayız. Erkekler dahi siyah giymeye özen gösteriyor bugün. Koyu renkli diyelim. <laughs> Şimdi biz Fatime Masume e, türbesine geldik. Fatime Masume on iki imamlardan sekizincisi olan İmam Rıza'nın kız kardeşi, yedinci imam olan İmam Musa'nın da kızıymış. Onun türbesine geldik şimdi. Üzerimizde e, normalde evet çarşaf giyiyor bütün kadınlar burada. Erkekler namazdan çıkıyorlar şu an. Şu ileriden sesler geliyor. Orada bir tören var. Oraya doğru ilerliyoruz.
گروهی آذری ها و گروهی از شمالی ها، یکی از پای قالی، یکی از پای شالی ها، یکی در آفتاب داغ شالی کار میکرده، یکی یک سال پای دار قالی کار میکرده. حالا امام رضا بگیر از حضرت فاطمه معصومه، امام رضا تو هفته آینده شهادت امام رضا ببینم تو برکه آب کنار میگن. بگو از حضرت معصومه گرفتم، کربلا بگیر، مدینه بگیر، هر چی میخوای. امروز اربعین ها آجامون دای کربلا، دستا بالا، یکی درد دلش رو با امام مهربان میگفت، یکی بالای گلدان میگفت لبا پیچید
شفای همه مریضان.
یا
یا ابا یا ابا.
یا
Bakın geleneksel bir kıyafetle su dağıtıyor. Çıktık tören alanından. Buralarda da böyle kıyafet satan dükkanlar var. Şu tarafta türbe.
کجایی؟
Burası Kom'un şehir merkezi diyebiliriz. Kadınların yüzde doksan sekizi. Nerede benim arkadaşım ya? Arkadaşımı kaybettim ya. Arkadaşımı kaybetmiştim az önce. Gerçekten yani biriyle böyle kaybolsanız burada ki arkadan tanımanız çok mümkün olmayabilir yani. Herkes aynı görünüyor yüzünü görene kadar. Kadınların yüzde doksan sekizi e, çarşaflı. Erkeklerin de büyük çoğunluğu burada molla. Zaten dediğim gibi bir sürü medrese vardı burada. Din adamı yetiştiren medreseler bunlar. Kom şehrine geldiğinizde Hümeyni'nin evini de e, ziyaret edebilirsiniz, görebilirsiniz. Tarihi olarak bir e, çok bir önemi yok aslında ama sadece görmek isterseniz Humeyni de burada yetişmiş. Burada e, devrimin temellerini burada at, atmış. O yüzden e, onun evi de burada. Orayı da görmek isterseniz gidip görebilirsiniz. Biz bugün sadece şehir turu yapacağız. Bu videoda ben gitmeyeceğim. Şimdi buradan dondurma alıyor arkadaşım ikimize. Daha dün, daha geçen gün Tahran'da rejim karşıtı insanlarla oturuyordum, geziyordum. Şimdi tamamen rejim yanlısı bu kadar insanın arasındayım. Ben insanların ideolojileriyle ilgilenmiyorum. Bana nasıl davrandıklarıyla ilgileniyorum.
E, ülkelere de siyaset amaçlı gitmediğim için e, sadece gördüklerimi size aktarıyorum. Bunu da e, böyle bilin arkadaşlar. Çünkü yorum, yorum yaparken bazılarınız bunu göz ardı edebiliyor. Ben sadece e, gezdiğim şehirde neler oluyor, neler bitiyor bunları göstermeye çalışıyorum size. Rejim, rejim karşıtı olsun olmasın, hükümet yanlısı olsun olmasın, bunlar beni ilgilendirmiyor. The ceremony is finished. Best.
Hmm.
Hmm. Tören bitti. Sabah töreniydi bu. Tüm gün boyunca tabii bu devam edecek. Gün boyu geceye kadar. Bugün Erbein'in son günü. Onlar da bir e, Erbein.
Erbein.
Erbein'in son günü. Onlarda da onlarda da biri vefat ettikten sonra üç gün sonra, yedi gün sonra ve kırk gün sonra e, yas günü oluyor. Bugün kırkıncı günüydü ve Erbein'in son günüydü. Ama çoğu insan için, özellikle çocuklar için bu bir etkinlik gibi bir şey. Yani çocukların eğlendiği, hatta koşup böyle gezdiği, ne yaptıklarını bilmeden kendilerine böyle zincir vurdukları bir tören haline gelmiş.
الو. تو شامردون. حالا دیگه طرف حرم دارم میام سر این چهار راهه. کجا؟